Merhaba hanımlar beyler. Altus rondo almış bulunmaktayım. Kargom yeni geldi. Daha paketi üzerinde. Kutunun içine koymuşlar.
Arka.
Üstüne de jelatinle kaplamışlar. Streç filmle.
Anne. Anne, anne.
Şu anda kutu açılımı yapıyorum. Ben bu ürünü almadan önce YouTube'a baktım. Kutu açılımı var mı diye, yoktu. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Açıyorum. Şöyle açalım ya.
Anne, anne. Anne. Anne.
Galiba bu altı üstü belli değil bu arada. Kutuyu açıyorum ama altı üstü bellisi. Yan tarafına yapıştırmışlar. Bakalım.
Anne.
Evet, şu anda açıyorum.
Anne.
Evet.
Anne.
Tamam. Bir dakika oğlum. Aa, kutunun içine kutuyu koymuşlar. Bakın paketleme böyle. Ben şöyle yapıyorum. Şöyle bir çekiyorum. Kutunun içine kutu olması gayet hoşuma gitti açıkçası. Bakalım. Üstten çık. Üstten çık görünsün. Şu anda ilk defa kutu açıldığını herkes görsün istiyorum. Sizinle beraber göreceğim. Bakın şöyle yakından göstereyim ben. Yapışmış bir şekilde böyle bakın. Burası böyle. Yunusoğlu Home satıcısından aldım bu arada. Böyle bıçakla açıyorum burayı. Böyle. Bakın şu anda bu şekilde açıyorum. Üzerinde köpük var bu arada. iki katlı. Burası böyle jelatinli falan. Bu arada ürünü sipariş verdikten sonra ben e, mesaj attım Yunusoğlu Home'a. Yani iadeli veya teşhir ürünü göndermeyin diye. Ürünleriniz sıfırdır diye yazı yazmışlar.
No.
Tekrar geri dönüş yaptılar bana.
No.
Şöyle açacağım. Oo ya bakın hanımlar, ilk defa sizinle açıyorum.
No.
Bu arada oğlum ses yapıyor, kusura bakmayın, iki buçuk yaşında. Burası evet.
No.
Bakın şöyle. Şöyle. Altı son şu anda. Böyle açıyorum kutusunu. Ay çok heyecanlıyım. Ben konteynerde kalıyorum.
No. No.
Konteynerde kaldığım için şu el basmalılardan almıştım, plastiklerden iki yüz T L'ye daha önce. O da uzun ömürlü olmadı. Ben de bunu sekiz yüz elli beş T L'ye aldım. Yani dedim onu o kadar paraya verene kadar dedim elektronik bir cihaz alayım dedim.
No.
Daha uzun ömürlü olur.
No.
Hem konteynerde de yer kaplamaz diye düşündüm. Bekleyin bir dakika. Şurada üçlü priz vardı, ona takacağım. Şu anda sizinle beraber çalışıp çalışmadığını göreceğiz. Bir dakika oğlum.
Evet, devam ediyoruz şimdi. Priz biraz dolaşmıştı, o yüzden videoyu kesmek zorunda kaldım. Gözünüzün önünde takıyorum şu anda. Evet, şöyle açayım bakalım arasında falan bir şey. Yorumlarda biraz ağır olduğunu söylemişler ama öyle çok ağır diyecek değil ama biraz ağırlığı var ama öyle sıkıntı olacak kadar değil. Şöyle burası nasıl açılıyor bakalım şöyle. Zor açıldığına dair yorumları görmüştüm açıkçası. Bir dakika. Böyle mi açılıyor acaba ya? Ben daha önce hiç rondo kullanmadım. Benim mutfak robotum vardı. Evet, böyleymiş. Ha, anladım. Evet, şu anda şöyle bakabilirsiniz. Herhalde kırık çatlak falan var mı? Hayır, gayet güzel ürün. Ürün sekiz yüz mil yazıyor. Şöyle göstereyim ben. Bakın burada sekiz yüz milim yazıyor. Şu anda bıçağın korumasını çıkartıyorum. O bıçağı da oldukça keskin. Benim daha önceki robotum da Arçelik'ti, çeyiziminki. Çok memnundum. Ama konteynere getiremedim. Çünkü çok yer kaplıyor. Ben şöyle bir takayım. Evet, kulpları yan tarafa doğru gelmiş, gelişi güzel. Evet. Evet, bunu nasıl takacağız ben de. Evet, tık diye oturdu. Şöyle döndüreyim size. Evet. Aa! Bir dakika ya, bu nasıl böyle oldu? Aa, böyle oturup hiç oturmuyor muymuş bu? Aa, böyle şey de yeni denk geldim. Allah Allah. Düğmesine basmıyorum. Bakın böyle yapınca oluyor. Allah Allah. Daha önce ben bilmiyorum kullanmadığım için ama çalışma durumu şu anda böyle yani. Ben düğmesi mi acaba bir şeyler eksik yaptık? Ben ben normalde üstü düğme zannediyordum açıkçası ama öyle değilmiş. Şu anda çok şaşırdım. Neyse, herkese de örnek olsun. Alacaklara tavsiye ederim. Biraz sonra ben kullanacağım bunu. Yani böyle. Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler.